Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Furkan'ın yayınında Android Problem yani Free Studio, bir de Ahmet AN52'yi yani Ahmet'i Ghostlayıp trolleyeceğiz arkadaşlar. Sırf onlara oynayacağız. Şöyle bekle. Şimdi Ahmet'in yatağını kırmaya gidelim. Bekle. Bekle. Şu an arkadan yayının sesini açmadım. Tamamdır. Dur bekle. O gidecek, o görmez beni. O kör. Şuraya pusayım, o beni görmez. O bir gitsin, bekleyin. O eşyasını alır gider. Kırarım onun yatağını. Onu da öldürürsem güzel. Güzel şeyler olacak. Bekle. O gelmiyor değil mi? Gitti. O hala orada mı bakalım. Yok, gitmiş mi? Gidiyor. Tamam, gitmiş gitmiş gitmiş. Görmezlik basmış. Görmezlik basmış, ben seni görmeyeceğim. Aynen. Aynen Ahmet, tamam. Çok zekisin. Bravo. Bu zekaya neye borçluyuz acaba derken ateş topu al. Şu an Ahmet beni öldürebilir mi onu da bilmiyorum. Selam. Aa, beklesin orada. Gelme. Yol çekerken düşürüp yatağına kırsan güzel olur aslında ya. Dur bekle. Ateş topu yoksa geçeceğim. AFK taklidi mi yapıyor, ne yapıyor? Tamam, bekle. Şimdi onlarla uğraşacağız. Dur oynama, dur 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 dur. Gülmekte oynayamıyorum, dur. Kırar o yatağımı benim şimdi. Bekle, onu öldürdüm Ben. Öldü o. Attı be. Tamam arkadaşlar, şimdi direniş yap. Neyle karşılaştık? Geldi. Çaldılar. Glitch vallahi hepsi God glitch.
Ha.